Biz şimdi diğer beach'ten ayrıldık. Broken Beach'ten. Ona bir dört beş kilometre uzak bir yer var. Hi bro.
Where you from?
<coughs> Turkey.
Turkey.
Yeah. <laughs> Thank you. Ulan beach'in ismini unuttu değil mi? Kelingking Beach mi? Öyle bir şey söyledi geri, geride. Hep şapka. Üzerime üzerime geliyor ya. Merak ettim ben ne varmış burada. Sanırım burada bitiyor. Yerimiz burada bitiyormuş. Oğlum o aşağı nasıl indiniz?
Değer mi? Bence değer. Geçenlerde burası yanmıştı. Instagram'da keşfette karşıma çıkmıştı. Şu kısım. Toparlamış hemen. İnmeye çalışacağım ama bu dimdik rampadan aşağı ineceğiz. O ağacın tepesinden ben çıksam ne olur sizce? Maymun gibi çıktı gitti lan. Demek ki ağaç sağlam. Ben de çıkabilirim diye düşünüyorum.
Sorry, excuse me.
Aşağı inmeye çalışacağım şimdi. Bu.
কয়েকটা কাঁকড়া, সেগুলো ছোট্ট ছোট্ট ছোট্ট, এগুলো কাঁকড়া, সেগুলো বড় বড়, সেগুলো।
Dostlar sıra bitmiyor ya. Vallahi sıra bitmiyor burada. Çok sıra var. Arkadaşlar Fransa'dan Vietnam'da yaşıyorlar. Burada tanıştık. Birkaç dakika muhabbet ettik bunlarla. YouTube'da kendini görürsün. <laughs> You can see YouTube. Tamam, kızgınız. Şurada dakikası yirmi T L fotoğraf çekilmek için. Biz iki dakika durduk.
Şimdi Broken Kalp'ten sonra gitmiştik ya, şu arkada bir yerdeydi. Broken Beach. Ondan sonra burası çok iyi geldi. Şimdi ben biramı da aldım böyle. İneceğim, aşağı ineceğim. Şimdi birkaç fotoğraf çekeyim. İneceğim aşağıya. Navalemiz tamamdır. Şimdi gidiyoruz nereye? Aşağıya. Hadi bakalım. Çeksinler. Hadi bakalım. Kaç saat sürecek aşağısı? Şimdi bu arkadaşa bakarsak çok terlemiş. Bir problem. <laughs> Şu anda anlayabilirim ama nasıl.
Take care, grab. It's very risky.
Thank you bro. Büyük problem. Ne diyeceksiniz? Dimdik rampa aşağı ineceğiz şimdi. Ya şu dağa düşünsenize. İneceğiz şimdi aşağıya ama nasıl ineceğiz bakalım. Yarım saattir ne kadar indiniz derseniz bakayım. Belki yüz metre inmişimdir ha. Hop. İnmesi derse buradan çıkmasını düşünemiyorum. Sporcu arkadaşlara buraya bekliyorum dostlar. Let's go.
Yeah.
Dostlar harbiden buradan çıkmasını var ya ben düşünemiyorum. En az iki saat yukarıya. Ama bakacağız. Şu manzara için ineceğim aşağıya. Yukarıdayken söylemiştim. Burası geçen ay bir ara yanmıştı ama yeşillenmiş. Kuru bir alan kalmamış burada. Merdiven bitti. Merdiven yok artık. Artık doğal iniş sistemi girdi araya. Ama problem yok. Gideceğiz.
Dostlar. Fena. Bildiğiniz gibi değil, çok kötü. Sadece yukarıdan aşağı inmeyle bu şekilde oldu. Düşünemiyorum. Ve şarjım bitmek üzere. Onun için çekim yapamayacağım. Şu güzelliği size son kez bir göstereyim şuradan. Belki birkaç dakika tekrar aşağıda bir çekebilirim. Şuradan son kez bir göstereyim. No problem my friend. Eğer ki aşağı çekemezsem teşekkür ediyorum. Destek bekliyorum lütfen video için. Hoşça kalın. Abi ben ne diyeyim ya, Allah'ını seversen baksana ya. Bro.
Hey,
What is this?
what's this?
Geri mi dönsem ne yapsam Allah'ım bilemedim ki. Neyse. Dönmek yok. Devam. Let's go. Vallahi billahi da yok. Yok abi. Abi. Baksana şu indim yola. Ne işin var burada senin? Damla. İyi ki de gelmedin. Vallahi billahi. Bir yerlere kadar terledim. Söyleyemiyorum şimdi. Videoda. Rezillik. Çantaya ihtiyacım var benim. Çanta bulmam lazım. Nasıl yapacağız? Abi yol çok kötü. Bakar mısınız? Böyle bir şey yok. Ulan şu geri dönsem mi bilemedim ama aşağı inip birisinin çantasına. Ay çanta ayarlamam lazım. Yoksa elimdeki bu malzemelerle çıkamam ben buradan yukarıya. Eyvah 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 eyvah. Çok kötü. Bak şimdi dönmeye başladı. Abi şu anda konuşamıyorum. Şu anda konuşamıyorum. Başım bir yandan dönüyor. Ayaklarım canı koptu. Buradan bir de geri çıkış var. Bu geri çıkış dört saatten önce bitmez. Vallahi billahi bitmez. Sadece şu güzellik için indim.
Değer mi derseniz bir şey diyemem. Bayılacağım. Vallahi o derece şu anda. Konuşmakta bile çok zorluk çekiyorum. Of. Abi insan da var. Kafayı mı yediniz abi? Hadi ben video için geldim de. Al. Şunun dik yerine bakın. Bir de burada halat var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Böyle sağdan o tepede orada. Konuşamıyorum da. Come bro. Come. Ara dinleneyim. Yukarıdan video resim çekerken şurada yürüyenleri kıskandım. Dedim ki ineceğim. İndim. İndim ama şu anda başım acayip bir şekilde dönüyor. Tansiyon bir yandan düştü. Ter bir yandan. Her yerimi terledim. Her yerim abi. Her yerim. Alın. Şarjımı yine söylüyorum çok az. Şunu değerlendireceğim. Şu manzarayı. Alın. Dalga nereden vurdu? Yapmayın abi ya. Boğulursunuz ya. Bakın abi. Yürüyeceğim. Kıskanmayın. Tamam. Seni kıskanıyorum diyen o dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim için ben sizlerin yerinde kıskandığınız için yürüyorum. Yaşıyorum, görüyorum, gördüğümü sizler de gösteriyorum. Onun için şu kardeşinizi destek çıkın. Lütfen. Gönderin, izletin. Zorla izletin abi. Şimdi rampadan, dağdan aşağı indim geldim. Bu insanlar buraya bir de içecek indiriyor. Bak. Bu insanlar buraya bir şeyler kazanmak için o gördüğünüz yerden bunları indiriyor. Fiyatını soracağım. Ne fiyat verecek?
O rezile değiyor ama kaç para kazanıyor? Soracağım. Hi man.
Hello? Yeah.
Just I want to say for video. How much one beer?
One beer is seventy thousand per one.
seventy. Bunu yukarıda elli bin aldım. Burada yetmiş bin satıyor. Water?
Water big, uh, seventy.
Yeah. Tamam. Bu da yetmiş bin rupi, yüz elli, yüz kırk T L, yüz kırk T L.
Seventy thousand.
Coke?
Coke fifty.
elli.
Fifty thousand, fifty.
Okey, tamam. elli bin.
Uh, ladies sixty.
altmış bin. ikiyi çarpın.
Yeah, this and this, this.
Tamam.
Uh, ladies seventy.
Kolalar gruplar aynı. Tamam. Red Bull yetmiş bin rupi.
Uh, Red Bull, yes.
Okey.
Uh, this big seventy.
yüz kırk T L.
Uh, small forty.
seksen T L. Banana.
Uh, coconut
Okey. Coconut. Normalde yukarılarda
seven seventy.
yirmi bin rupi, kırk T L.
Uh, banana ten thousand per one.
Sadece birisi yirmi T L. on bin rupi. Okay. Thank you very much. What is your name?
Uh, yeah, yeah, yeah.
What is your name? Neyse anlamadı. Sıkıntı yok. Abi şunu yukarıda elli bin aldım. Burada yetmiş bin. Bu adam hakkı abi. Vallahi. Ben orada sadece bir tane birayla bir de drone'la zor indiysem, bu adam burada para kazanmak için bunları indiriyorsa. Oreo
Oreo thirty.
thirty.
Yeah,
altmış T L. Normal abi. Vallahi. Okay. Thank you very much.
yeah. Sorry. Uh, because go up, go down every day carry. Uh, prinsip, prinsip, yeah, go down.
Big energy ya for me.
Yeah,
Look. Big problem.
yeah, <laughs> yeah,
Bravo. Really. Bravo. Helaldir abi. Bu adam kazandığı burada sattığı helaldir. Bir şey demiyorum valla. Your wife? Ma mama wife?
yeah. Ma- Mama, yeah, yeah,
Mama. Okay, annesiymiş. Nice to meet you.
yeah.
Of. Şarjım bitti bitecek. Ben yukarıdan aşağıya bir buçuk iki saatte indim. Geri çıkışım dört saat. Şimdi Damla da inmedi aşağıya. Tekrar geri çıkamam diye. Damla. Valla. Karanlık basacak sanki benim yukarı geldiğimde. Onun için kusura bakma. Ben buradan çıkamam. Helikopter ara mümkünse. Helikoptere gönder. Ambulans please. Çok kötü. Ah. Vallahi.
Çok kötü. Buradan bir de geri çıkışı var. Birisinin çantasını çekmem lazım. Şunların videosunu çekmiştim. Onlar benden önce gelmiş aşağıya. Konuşamıyorum. Ayaklarım bağı çözüldü valla. Tekrar göstereceğim. Buradan dimde krampadan. Buraya tırmanacağız, tırmanacağım. Nasıl tırmanacağım ben buraya? Bir fikriniz var mı? Yok. Onun için helikopter gelsin abi. Helikopter gelmesi lazım. Yoksa bu, ah, buradan çıkılmaz. Ben burada veda konuşmamı yapayım. Destek verirseniz, destek çıkarsanız çok sevinirim. iki iki buçuk saatte indim. Bunun beş saat geri çıkışı var. Sadece şu güzellik için. O videoların, resimlerin çekildiği yer şurası. Sadece oradan video resim çekerken burada yürüyenlere kıskandım. Onlar için indim. Keşke inmeseydim. Bro, come. Come, come, help me. Şu çocuk bir video çektirin. Maybe you take me video, okay? Kendi konuşmamı şuradan bir söyleyeyim. Madem indim, arkadaş çeksin beni. Thank you very much. Look me, look me. Thank you. Konuşmamı kapatacağım. Biraz serinlemeye çalışacağım burada serinleyebilirsem. Ben çok iyi bir yüzücü olmadığım için onu yapamayacağım. Çünkü dalgalar çok hızlı vuracak burada. Onun için onu yapamayacağım. Kenardan şunların yaptığı gibi yapmaya çalışacağım ben de. Dostlar, hepinizi seviyorum. Lütfen destek. Okey. Adanın ismini yine unuttum. Borokun Beach'in sağ tarafında bir yerde King Nick mi diye bir öyle bir şey geçiyordu. Unuttum. Siz bakarsınız internette, tamam. Hadi. Hoşçakalın. <laughs> Geldi yine geldi.
耶！
<laughs> Welcome.
啊
Bunların da yukarıda videolarını çekmiştim.
，You want？
He?
啊，等一下，他自己一个人吗？问他。
Yine denk geldik ama hiç sorun yok ya valla. Welcome.
Nice to see you again.
How are you?
啊？
How are you? You okay?
他在拍视频给你。
Okay.
Okay.
Come. Ready. Ah.
Wow, cool. Oh. Yeah.
Gel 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 gel. Abi herkes yavaş yavaş geri dönmeye başladı. Çünkü buranın harbiden de beş saat rahat sürüyor söyleyeceğim. Çıkarken bir saate bakacağım. Rahat beş saat abi. Çünkü herkes yavaş yavaş dönmeye başladı. Benim Çinli arkadaşlarım burada. Thank you very much. İnsanlar nasıl indiğine bakın. Ve buradan yukarı çıkacağız. beşi yirmi geçiyor şu anda saat. Bakalım kaç saatte yukarı varacağım. Bizim Çinli arkadaş gidiyor yukarıda. Şarjım yüzde bir. Çekebildiğim kadar çekeceğim. İnsanlar gidemiyor ki. Bak. Bakın abi. Yukarıda inerken şımşır terler. Bir de yukarı giderken bizi düşünün. Of. <laughs> Şanşi. <laughs>
Yeah, Shashi. I am Shashi.